Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar, ben Emre. Bugün sizlerle birlikte dereceli maçta on kill almayı deneyeceğiz. İnşallah alırız. Buradan bir Brezilya'ya atlayalım. Oh, geliyor geliyor, müthiş. Yüksek ihtimal güzel bir kill ayrılacağız buradan. Abi geri niye dönüyorsunuz? Adam var. Direkt yanımda. <laughs> Her yerde adam var. Sen bir üste çık. Aynen üste. Aynen. Tamam ben. Aa tamam. Bir silah ver oyun bana direkt. Abi ne kaçıyorsun? <laughs> Gel buraya. Sen beleş gitsin be kanki. Nereye gitti bu? Aha. Abi ne? Ne ölmedim be. Aa adam var. Ne yapıyorsun be? <laughs> Yerinde durmuş. Şu an o güzel. Evet, dört kill. on kill artı win gelecek. Aşağı tarafa da bir bakalım. Aşağı tarafa da atlamışlardır ya. Sadece üstte atlamazlar. Ya yükselticiyi bir kullanayım. Güzel bir açılış oldu ha. Güzel bir açılış oldu. Aynen abi. Ne ol? Abi ne oluyor burada? Araba araba sesi var. Birbirine sıkıyorlar. Hangisine gideyim? Şöyle bir evde olmaları lazım. Sanki heyecandan galiba yanlış silahı tuttun. Oh, An doksan dört müthiş. Silahımı buldum arkadaşlar. A çatal üç var. Bir S M G de olsa. Adam var.
Oh Ronaldo. Hayır be. Oh. Hayır abi. Abi yirmi S M G ne? Adamın da canı az kaldı benim de. Hadi hadi hadi. S M G ver, bir otuz S M G ver, direkt rush'a çıkacağım, hadi seri. Mayın ne? S M G abi. Direkt uzağa döneceğiz yüksek ihtimal silahta. Ayak sesi de yok. Aha. Bak bu adam sıkıntılı ha. Abi. Abi. Gitti bekiller. Abi üç kişi vardı, bir kişi tek aldık. Ama şu an güzel gidiyor. Bir diğer adamların da yerini bilsek. Buz var mı? Buz da yok. Bir loot yap. Bunun bir buzları var mı? Aynen, müthiş. Araba, bir tane düzgün bir araba. Mavi araba mesela. Aa, var. Hadi adam göster kanki. Hadi. E geldik artık, göster. Motora bir binip kill arayalım. Kentral abi gidelim buradan. Bir dakika, yanlış oldu. Heh. Şöyle bir teleferingin oradan bir dolaşalım. Bir bakalım, belki adam da gelmiştir inşallah o da. Loot'una bakılmasına bence gerek yok.
Abi drop var burada, gelin işte. <laughs> Lootlanmış abi. Aynen. Wow, gidiyorduk. Abi inşallah buz vardır. Buz yok. Bir aşağıdakinin lootuna da bir bakayım ya. Belki buz vardır onda. Bakmam dedim de buzum vardı o zaman. Hadi. O müthiş. Şöyle bir, bir aratalım. Ya şöyle şöyle bir alalım. Adamlar yok. O hava doğru bir gidelim motor. Abi ne eğleniyorsun? Gel bana öl ya. Den, e, o abi gitme. Ben bir bakayım. Kesin ben gittim de bu. Aha var. Yerinde mi duruyor bu? Ne yapıyorsun be? <laughs> Oğlum seksen iki B var. Ama ben silahımı buldum. Tamam. Motorum nerede? Motorum ya da yürüyerek bir gidelim direkt. Şöyle bir yine bakalım, bir görmedim tam olarak. Yok. Gel birazcık daha. <laughs> Aynen. Ben de bir motor atlayayım. Hadi birlikte gidelim. Abi ha, ölüyorsunuz. Müthiş.
Oh. Alana gitmeyelim bir direkt. Evet, alana gidelim bir. Alana gidelim. Kit kullanacağım direkt. Hadi. Birkaç kişi daha karşıma gelse güzel. Çok güzel olacak. Abi kit ben kullanacağım. Kit kit. Kit göster ne? Abi hepsi. Neredesiniz be? Adam alıyor, alıyordu beni ya. Direkt bir adam arayışına devam. Win gelecek gibi duruyor yani. Gözükmüyorlar ki adamlar. Şimdi giderler alana eğlenirler. Ah. Ya ne tavaymış be. Alana doğru gelecek o. Onu bir burada bekleyeceğim ya. Aa, buton mu? Nasıl ya? Bomba yağmuru bir yapayım adama. Evet. Adamın interneti kötü. Onun yüzünden ben ölmem inşallah. Müthiş. Buz kalmadı be. Buzsuzluktan. Buzsuzluktan öleceğim. Buz tabancasını da kullanamıyorum ki. Yok, gözükmüyor. Hepiniz kimse ölmeseniz bana ölseniz müthiş olur. Evet. Drop'un oradadırlar yüksek ihtimal. Adam mı vardı orada? Hiç riske atmak. Abi o mantık ne?
Kesin ona gider. Kesin bak kill gidecek abi. Bak. Abi kill gitti ya. Oh, bu çok güzelmiş. Killimi çaldı ya. <laughs> Adamları bir arayayım. Buz yok ya. Buzsuzluktan öleceğim. Aa, loot'a bir bakayım. Adam bin tane buz attık. Abi. Bütün buzları burada boş boş harcadı. <laughs> Buradakine bir bakayım. Alan dışı mı? Belki çıkar bir tane alırım. Adam burada. Evet. Evet arkadaşlar, on üç killi bir güzel bir video oldu. Keşke kilim çalınmasaydı. İki kilim de çalındı. Böyle videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Her